Kıymetli basın mensupları, değerli dava arkadaşlarım, pazar toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki pazar toplantımız Türkiye'nin gündemi olan aslında seçim e, gündemidir. E, dün Ankara'da Genel İdare Kurulu, Merkez Karar Kurulu, Yüksek Haysiyet Divanı ve il başkanlarının ayrı ayrı toplandığı bir genel merkez toplantısına katıldık. Onunla ilgili e, kısaca da bilgiler vermek üzere buradayız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Demokrat Parti milletvekili aday adaylıkları yirmi sekiz Mart saat on yediye kadardır. yirmi sekiz Mart saat akşam on yediye kadar aday adaylığı yap, e, müracaatında bulunmak isteyen arkadaşlarımız arzu ederlerse genel merkezimize, arzu ederlerse il başkanlığımıza e, Demokrat Parti nokta org nokta tr adresindeki iki bin yirmi üç seçimleri adaylık e, adayları için hazırlanmış e, evrakları doldurarak adaylar için, aday adayları için onar bin T L, kadın adaylar ve gençler için beş bin T L, yüzde kırk ve üstü engelli aday adayları için de ücretsiz olarak açıklanmıştır. Son müracaat günü yirmi sekiz Mart saat on yedidir. Şimdiden aday adaylığı için müracaat eden arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun demek isterim. Evet, Türkiye'de bir seçim gündemi var. Fakat bu seçim gündemi iktidar tarafından deprem üzerinden manipüle edilmeye çalışılmaktadır. Daha İzmir depreminin üzerinden aylarca zaman geçmesine rağmen İzmir depreminde evlerini kaybeden depremzede vatandaşlarımızın evleri henüz teslim edilmemişken bir yıl içinde altı yüz küsur bin konutu teslim edeceğini taahhüt eden bir hükümet var ve bunun üzerinden de bir yıllık bir ek süre istiyorlar. Buradan sormak istiyorum. yirmi yılda yapmadığınız neyi bir yılda yapacaksınız ve iki bin yirmi üç on dört Mayıs'ında bir beş yıl daha görev isterken yirmi yılda yapmayı beceremediğiniz, yapamadığınız neyi bizim önümüze getirip koyacaksınız diye sormak istiyorum. Maalesef ki millet masasındaki bütün siyasi partilerin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne parmak boyasıyla ilgili teklif sunmalarına rağmen seçimlerde parmak boyasının kullanılması Yüksek Seçim Kurulu tarafından istenmemiştir, hükümet tarafından istenmemiştir. Bu da İktidar seçimden korkuyor. İktidar seçimde bir hile mi yapacak söylentilerini ya da düşüncelerini aklımıza getirmektedir. Bugün sabah itibariyle televizyonda izledim. Kıymanın kilosu iki yüz seksen ila üç yüz on lira arasındadır. Yani beş bin beş yüz lira emekli maaşı alan bir emeklimiz on yedi on sekiz kilo kıyma karşılığında bir ay maaş beklemişlerdir. O bir aylık maaş için de en az otuz yıllarını bu devlete hizmet olarak, prim olarak yatırmışlardır. Ama bunun karşılığında bir koli yumurtanın yetmiş beş liranın altında olmadığı bir Türkiye'de ekmeğin beş lira olduğu, Ramazan ayının gelmesine rağmen şurada dört gün kaldı, henüz pide fiyatlarının belli olmadığı, insanların nasıl geçireceğini bilmediği, peynirin iki yüz lira, zeytinin yüz yirmi lira olduğu bir mübarek Ramazan ayına girmek üzereyiz. Fakat buna rağmen Türkiye'de tarım bitmiş, sanayi bitmiş, tekrar milli ve yerli aracımız TOGG var diyerek bir siyaset yapılmaya çalışılmaktadır. İşte Nisan ayı içinde TOGG'un yollarda olacağını söylüyorlar. Biz buradan söylüyoruz, keşke bir TOGG'umuz olacağına keşke karnımız tok olsa. Rahmetli Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel'in söylediği gibi buradan daha önce de söylemiştim. Beyler, bize plan lazım değil. Bize şu an pilav lazım. Türkiye'de milyonlarca emekli, milyonlarca çalışan neredeyse açlıkla mücadele ederken biz yerli ve milli denilen, sonradan yerlisini kaldırıp milli dedikleri bir araç üzerinden Türkiye'deki seçmenler manipüle edilmeye çalışıyorlar. Siz henüz, siz henüz depremzedelere çadırın tamamını ulaştıramamışken, siz henüz depremzedelere konteyner ulaştıramamışken, bizim Çevre ve Şehircilik Bakanı sonuna da işte bir şeyler ilave ettiler. İklim değişikliği bilmem ne filan, eski TOKİ Başkanı'nın Türkiye'ye diyor iki ayda iki yüz bin konteyner kuracağız deprem bölgesinde diyor. Araştırdık efendim. Türkiye'de aylık bütün konteyner üreten şirketler yedi gün yirmi dört saat esasıyla çalışsa, günde üç var diye, sekiz var diye, on sekiz var diye yapsa, Türkiye'de ayda üretebileceğiniz konteyner sayısı on altı bin. iki ayda otuz iki bin. Fakat deniyor ki Türkiye'de biz iki ayda iki yüz bin konteyner kuracağız. Bunu bile yalan söylemekten, bununla bile e, siyaset yapmaktan geri kalmıyorlar. Beyler, çok enteresan bir şey daha söyleyeyim. Türkiye'de Kızılay'ın ve AFAD'ın kurduğu çadırın Fazlası yurt dışından gelmiştir. Yardım olarak, satın alınarak çeşitli firmalar, kuruluşlar tarafından Türkiye'ye Kızılay'ın ve AFAD'ın kurduğu çadırdan daha fazlası yurt dışından gelmiştir. Türkiye Kızılay yirmi bir milyon dolar vererek Gaziantep'te bir konteyner fabrikası kurmuş. Fakat bir tane bile konteyner üretmeden bir arpalık haline gelmiş. Şimdi son bir hafta on gündür oraya çeşitli firmalardan ustalar getirerek, mimarlar, mühendisler getirerek Kızılay'ın yıllar önce konteyner üretmek için kurduğu tesiste konteyner üretmeye çalışıyorlar. Balık baştan koktu dedik, inanmadınız. Balık ne zaman kokmuştu? Kızılay dokuz milyon lira parayı hükümete yakın sarayın çocuklarının vakıflarına Amerika'da para bağışlarken biz bu balığın koktuğunu, tuzun koktuğunu zaten söylemiştik. Ama bu algılarla Türkiye'de ellerinde tuttukları çeşitli yayın organlarıyla, gazetelerle, televizyonlarla bu algıyı değiştirmeyi maalesef başardılar. Ama doksan dokuz depreminin mağduriyeti, mağduriyetiyle gelen bu hükümet altı Şubat iki bin yirmi üç depreminin mağduriyetiyle de gidecektir. Bugün Adıyaman ve Urfa'da bir sel felaketi oldu. on yedi tane vatandaşımız maalesef ki hayatını kaybetti. Dediler ki Allah'tan geldi bir afettir. Ama bugün Ankara'da, İstanbul'da bir sel baskını olsa belediyeler nerede diye bağıran güruh Anta-, e, Adıyaman ve Şanlıurfa'dakini Allah'tan gelen bir afet olarak değerlendiriyor. Buna rağmen depremin altında kalmış Antakya, Hatay'ın valisi utanmadan, arlanmadan mevcut iktidar partisinden milletvekili adayı, aday adayı olmak için gittiler adaylık müracaatı, görevden istifa edip adaylık müracaatı yaptılar. Sebep? Sebep Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin milletvekillerine verdiği dokunulmazlık zırhına bürünmek. Bir de diyor ki beyefendi, bir de diyor ki beyefendi, büyüklerimden aldığım izinle diyor. Türkiye'yi biz demokrasiyle yönetiliyor zannediyorduk. Meğer bazı büyüklerin himmetleriyle ve emirleriyle yönetiliyormuş. Bunu da buradan öğrenmiş olduk. Ancak şunu da gözlemledik ki Türkiye'de, özellikle de Eskişehir'de Adalet ve Kalkınma Partisi'nden geçmiş dönemlerde aday adayı olmak AK Parti'ye bir bağlılık. Ben AK Parti'nin Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bürokratıyım, neferiyim demek yerine gelirdi. Onlarca bürokrat istifa eder. Listeye konmayacaklarını, seçilemeyeceklerini bile bile seçimlerden sonra bulundukları mevkinin üstünde genel müdürlük, daire başkanlığı gibi makamlara kendilerini atatmak için müracaat ederlerdi. Yani A K P'li olmak onlar için bir liyakat meselesiydi. Şimdi gördük ki Eskişehir'de neredeyse bürokrasiden istifa eden hiç kimse yok. Evet, demek ki ayakları yere değmiş. Demek ki kara görünmüş. Eğer Türkiye'de bürokrat iktidar partisinden uzaklaşıyorsa, iktidar partisinden kaçıyorsa, bunun sinyalini de umarım iktidar partisi alabiliyordur. Bunun ne olduğunu da iktidar partisi çözebiliyordur, çözümleyebiliyordur. Ancak Eskişehir'de bunu görmedik. Bir, bir iki tane ufak tefek e, memuriyetten insanlar istifa ederek aday adaylıklarını açıkladılar. Size samimi söylüyorum, söylüyorum. Listeye koyacak altı tane adamı bulmakta zorlanacaklar. Ve iki bin ikiden beri, üç Kasım ikiden beri tarihinde koydukları en, yaptıkları en kötü aday listesini yapacaklar. Buradan iddiayla söylüyorum. Karşı çıkan varsa buyursun gelsin. Ancak buna rağmen, buna rağmen hala sokağa çıkamıyorlar. Buna rağmen hala vatandaşın içinde yoklar. Buna rağmen hala vatandaşımız güllük gülistanlık içinde, bolluk bereketlik içinde yaşıyor diyorlar. Ama şunu bilmiyorlar. Hem yüksek enflasyon var deyip hem de halk refah içinde yaşıyor diyemezsiniz. Bunu diyecek adam gelsin bana bir, bir bilim olan ekonominin nasıl olduğunu, iktisatın ne demek olduğunu gelsinler buradan bana izah etsinler, biz de öğrenelim. Ama hala Zülfiyar'a dokunan laflar söylememize rağmen hala alınganlık göstermiyorlar. Hala her şey çok güzelmiş gibi söylüyorlar. Evet beyler, son olarak şuradan şunu söylemek istiyorum. altı Şubat iki bin yirmi üçte hepimizi derinden yaralayan Resmi rakamlara göre elli bin civarında ama bize göre çok daha fazla can kaybımızın olduğu depremde, on bir ilimizin derin etkilendiği depremde enkazın altında kalan sadece on bir ildeki vatandaşlarımız değil, yirmi yıldır Türkiye'yi idare ettiklerini zanneden, yirmi yıldır yirmi yıldır bir algıyla memleketi yönettiklerini zanneden Adalet ve Kalkınma Partisi hükümeti de iktidarı da enkaz altında kalmıştır. Evet, seçimlere çok kısa bir süre kaldı. Bu sürede yapacağımız şey arkadaşlar, Altılı Masa yani Millet İttifakı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu aday olarak göstermiştir. Amasız, fakatsız, lakinsiz Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı adayı olan Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğiz. Türkiye'nin ikinci yüzyılında, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında öncelikle hedefimiz bizi yönettikleri zan-, yönettiklerini zanneden, yirmi yılda sıfır terörle aldıkları ülkeyi bir terör bataklığı haline getiren, yirmi yılda elli milyar dolar borçla aldıkları ülkeyi beş yüz altmış milyar dolar borç içinde bırakan, buna, buna rağmen iki yüz iki buçuk trilyon dolar vergi toplayıp harcayan, buna rağmen yetmiş beş milyar dolar liralık, dolarlık, e, özelleştirmenin parasını iç eden, buna rağmen yüz yirmi sekiz milyar doların hesabını veremeyen, buna rağmen beş bin beş yüz lira maaşla emeklisini süründüren bir iktidarın sonunu getirmek üzere hepimiz canla başla, kapı kapı, göğüs göğüse, herkese dokunarak bir çalışma yapmalıyız. Demokrat Parti'nin listesi kim olursa olsun, Cumhuriyet Halk Partisi'nin listesinde kimler olursa olsun hiç önemli değil. Maksat ve mantık çocuklarımızın geleceği için, torunlarımızın geleceği için, onlara güzel bir gelecek bırakmak için, torunlarımızın, çocuklarımızın yurt dışında değil, Türkiye'de yaşayabileceği bir ülke bırakmak için elimizden gelenin fazlasını yapmak zorundayız ve on dört Mayıs seçimlerinde bu arkadaşları tabiri caizse sandığa gömmek zorundayız. Bu bizim öncelikle vatandaşlık görevimizdir. Bu bizim öncelikle çocuklarımıza, torunlarımıza, eşlerimize, akrabalarımıza karşı aile görevimizdir. Dolayısıyla bu sonuç, bu neticede, bu seçimlerin neticesinde başarılı olmaktan başka bir çaremiz yoktur. Kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız diyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.